Gözlerini hiç kapatma, seyret beni doya doya. Beni alsan kollarına, bir an bile sen ayrılma. Aşkımsın benim canımsın, damarımdaki kanımsın. Sen derdimin dermanısın, gözlerime bakanlarsın. Sen derdimin dermanısın, gözlerime bakanlarsın. Bir düşün zaman geçiyor, bak ömürler tükeniyor. Sevmeyen çok pişman olur, dizlerini döver durur. Aşkımsın benim canımsın, damarımdaki kanımsın. Sen derdimin dermanısın, gözlerime bakanlarsın. Sen derdimin dermanısın, gözlerime bakanlarsın. Gel senle mutlu olalım, ben mutluluktan yanayım. Melahatım ben diyorum, aşkımsın benim cananım. Aşkımsın benim canımsın, damarımdaki kanımsın. Sen derdimin dermanısın, gözlerime bakanlarsın. Sen derdimin dermanısın, gözlerime bakanlarsın.